Cihangir abi, muazzam bir hayran kitlem var senin.
Hepimizin aynı fifty fifty iyi.
Seninki farklı. Seninki çok sevenim var.
Anneden babadan geliyor, dededen geliyor.
Senin çok sevenin var.
Kennedy'nin torunuyum. Annem babam Kennedy.
Heh.
Şimdi senin nesine yok vallahi bir şey yok.
Bir şeyler söylemek ister misin senin hayranlarına yani? Ne dersin yani?
Aynı bıraktıkları yolda ilerliyorum. Hiçbir sorun yok.
Yok.
Aynı kendi bırak dedemin bıraktığı gibi annem babam da öyle devam ediyor. Ben de aynı devam ediyorum.
Hmm. Memleket nereydi senin abi?
Bildiğimden şaşmam.
Memleket?
Ben İzmirliyim.
İzmir'desin.
İzmir.
Mersin'e ne zaman geldin?
Baba Elazığlı. Mersin'e iki üç sene oldu geleli.
Öyle mi?
Ee, buralar yağlı boyacılarda çöp döküyorum. Filinta e, uğruyorum. Burada mağaza var.
Hmm.
E, Atlan'da kalıyordum. Birkaç ay kaldım. Bir ay, iki aya yakın kaldım. Oradan şimdi City Otel var. E, vergi dairesinin yan tarafında.
Hı hı. Yani hazine
üç yüz dokuz numarada üçüncü katta kalıyor.
hazine ödüyor.
Hazine ödüyor. Gençlik Spor Bakanlığı ödüyor.
Gençlik Spor Bakanlığı.
Evet.
Hı.
Hiçbir sorunum yok.
Rahatsın.
Tabii abone de, abone de olsunlar, üye de olsunlar kanallara. Zaten zorluklar aşıldı. Bir işte hazinenin açılması var. Hazine açılırsa hepimiz rahata çıkar.
Herkes rahatlar. Evet.
Zaten hepsi bizim. Tüm partiler.
Evet.
Bunun gerçeğini bilen benim.
Apa
Ve bana dedi ki paşalar, belediyelere kadar, belediyelere kadar ee, tüm dünyada yetkililer. Karışma onu söyledi.
evet.
Yoksa ben zaten hazine zebil e, durumun toparlanacağını biliyorum. Yani tüm dünyada UEFA, FIFA takım tamam e, takım sevdası var herkeste ama tüm takımlar bizim. Tüm partiler bizim, tüm okullar bizim. Böyle şey olmaz.
Evet.
Hazine zebil zaten.
Anladım.
Çağdır. Ama Brezilya, Türkiye zamanında yüz milyonda iki yüz milyon kişi onlar treni kaçırdı da onlardan iş işten geçti.
Değil mi?
Dönüşü olmaz. Onlarınki Larry Hagman zamanı işte eskileriydi onlar. Anlatabiliyor muyum? mister Larry'ler e, Trump'a beş vallahi. Abi dünyayı sarstı. Petrolle de her şeyle.
Saddam konusunda ne düşünüyorsun abi?
O da iyi. Saddam da iyi. Saddam yanlış yöre salladı. Kılıcını yanlış kullandı. Yanlış tarafa sallamayacaksın. Abi bize bu öğretildi. Yanlış yöne gitmeyeceksin. Hata yapmayacaksın. Sana kılıç verin, bu perdedir. Sen perdenin yanından döneceksin, yanından döneceksin. Sen ne işin var camın dışına çıkmışsın, milleti topluyorsun da oyuna kalkışıyorsun.
Evet.
Devlet, millet, ülke uçuruma gitse ben sana o camın hesabını sorarım. Senin camın dışında işin ne? Sana perdeyi açma denildi.
Evet.
Budur yani. Perde perdedir. Adam çıkmış halk otobüsleriyle gezdiriyor kendini. Bize verilen haber öyle. Biz dedik durumu toparlarız. Ama iki senede üç sene toparladık. Konu o kadar basit.
Sonuçta yaşa büyüğe küçüğe saygı var.
Al abi şunu yükleyin, abinize verin.
Tamam. Kaçak bunlar, kaçak bunlar, kaçak, kaçak, kaçak.
Sinan abi.
Efendim?
Ben vereyim mi cihazı?
Hangi cihaz abi? Yok.
Ona e, şey yap, yükleme yap ona.
Abi.
Cihangir abi. Cihangir abi. Bazen sessizlik de iyi değil mi?
Nasıl?
Sessiz kalmak da iyi mi bazen?
Vay ne bileyim, e, sessiz kalmak daha iyi tabii.
İyi değil mi? Kafanı dinliyorsun.
Tabii bize yapacak bir iş e, kalmadı sayılır.
Abi aslında bazı merak ettiğim şeyler var. Yani ne seversin? Neye, neye, mesela hangi yemeği çok seversin abi?
Patates seviyorum işte, hamburger.
Patates çok seviyorsun.
Budur. Ha, gençlerin sevdiği şeyleri seviyorum ben.
Fast food.
Halktan, e, toplumdan kopmam yani.
Ha. Ha.
Sevmem ben öyle şeyi.
Ha.
Toplumla bir yaşarım ama toplumu düzeltmek gerekiyor.
Hani merak ederler şimdi.
Elimizden gel geldiğince bip bap yapmamızı söylüyor. Biz bip bap uyardık. E, konu düzeldi gitti yani.
Ha.
Dediler böyle böyle. Diyor kameraya gülümse bir diyor şuradan diyor dümdüz git diyor.
Öyle olmaz.
E şimdi ama e, onlara da söylenen öyle.
Zorla olmaz.
Meteoroloji, hacıların durumu. E, biz de uyduk. Sonuçta karlı kendileri çıktı. Tüm dünya çıktı. Ha, bitti gitti o da bitti gitti.
Evet.
Öyle bir konu yok zaten.
Oradan alıp niye bu otele koydular abi? Bir bilgin var mı?
Yok vallahi Gençlik Spor Bakanlığı.
Yok.
Yani.
Hazine ne derse o.
Öyle öyle Gençlik Spor Bakanlığı bir sorun yok.
Yok abi. İzmir'de kaç sene kaldın abi?
İzmir'de var beş altı sene.
Baba Elazığlı.
Tabii baba Elazığlı, anne İzmirli.
Anne? Anne İzmirli.
Öyle işte.
Tek kardeş mi abi? Var mı baş?
Tek çocuğum, tek çocuğum.
Başka yok.
Yok.
Hı.
Öyle geçimimizi sağlıyor.
Dün biraz sinirliydin. Dün canını ne sıktı?
Yok abi ben e, sinirli mi değilim. Şimdi tüm arşivlerde de var.
Seni e,
Adamlar nükleer dayamış sırtıma gezdiriyor beni il il sokak sokak. Ne polis var ne askeriye.
e,
Polis de askeriye de olayın başından beri yanımızda.
anladım abi. Dün ben seslendim arkandan. Cihangir abi, Cihangir abi diye de.
Adamlar terör, bizi terör ilan etmeye çalışıyor. Konu bu kadar basit. Dedim yaptığınız yanlış.
Nasıl aldılar? Aldılar. Hepsi almış, alınmışlar. Hepsini alıyorlar. Beni iyileştiriyor, bırakıyorlar. Otele motele. Bir iki günde öyle mi dinleniyorum?
Hmm.
Bir gün mü dinleniyorum?
Abi e, yağmurlar başlayacak Cihangir abi.
Çıkıyorum gidiyorum oradan. Nasıl oluyor? Oluyor vallahi ya.
Yağmur, soğuklar geliyor abi. Ve otelden fazla çıkmazsın. Değil mi? Gerçi sen çıkıyorsun ya.
Vallahi hazine açılacak diyor abi. Kışa kalmaz. Taşımaz ki kışa şimdi iki bin yirmideyiz siz e, bu hazineyi tamam dediniz siz e, bu böyle değil yani. Ben Merkez Bankası'na da söyledim, her yere söyledim. Bu böyle değil.
Hmm.
Bu bu kadar basit değil yani.
Anladım. Havalar da soğuyor abi. Allah dışarıda kalana yardım etsin Cihangir abi. Doğru mu abi?
Vallahi öyle.
Hı, öyle.
İşte öyle Allah'ın dediği olur.
Allah ne diyorlar abi, doğru söylüyorsun.
Herkesin.